Efendim, Avrupa Birliği toplantısından ne çıkacağını bize zaten tebliğ ettiler. Nasıl tebliğ ettiler? Türkiye'nin ticaret gemisi Libya'ya giderken e, Avrupa Birliği gemimize silahla çıktı ve kaptanımıza eller yukarı dedi. Kaptanımız da ellerini havaya kaldırdı. İşte e, tebligatı yaptılar. Yani biz Avrupa Birliği'nde ellerini havaya kaldıran e, konumundayız. Başka bir konumda da olamayız. Neden? Çünkü Yunanistan Avrupa Birliği üyesi. Güney Kıbrıs Rum kesimi, o da o yönetimi, o da Avrupa Birliği üyesi. Ve Avrupa Birliği diyor ki e, ben Adalar Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'de e, Türkiye'nin balık avlamasına bile e, izin vermeyen bir hattı savunuyorum. Ve donanmamla, gemilerimle, Fransız gemileri, İsrail gemileri, Amerikan gemileri tatbikatlar yapıyorum, yapıyorlar. Nemesis tatbikatları, Nabıldimina tatbikatları, bütün bu tatbikatların isimleri intikam senaryolarından, Yunan mitolojisinden ve Tevrat'tan alınmış. Dolayısıyla namlularıyla da Türkiye'ye mesajlarını veriyorlar. Türkiye'ye namlularını çevirmişler.